Ateş!
Yasemin.
Ateş.
Bu bakış. Heh, buldum. Bu bakışı nerede, kimde görsem tanırım Yasemin.
Yani?
Yani kesin bir şey isteyeceksin benden. Çok net.
Aferin, bildin. Akıllı ortağım benim. Birazcık borç para isteyecektim.
Para mı? İyi de Yasemin, bende para yok ki sana borç para vereyim. İşte en son olan parayı da dün gece el koydun sen, hatırlarsın.
Oğlum, ben o paraya senin için el koydum. Yani kötü günlerimiz için. Şimdi o paranın içinden birazcık borç istiyorum.
Yasemin'ciğim, istersen paranın hepsini alabilirsin. Bu kadar şeyden sonra sana borç sayacak halim yok. Hadi.
En kısa zamanda geri ödeyeceğim.
Bak hala. Yasemin'ciğim, aşk olsun. Karı koca arasında borç mu olurmuş yani şimdi? Aşk olsun. Hem sen ne yapacaksın bu parayı söyle bakayım.
Emin abinin antikacısında kafe açacağım.
Ya Yasemin sen delirdin mi?
Yo.
Bizim bir an önce para kazanıp buradan gitmemiz lazım diyorum. Sen hala burada kafe açacağım diyorsun.
Ateş.
Hı?
Bak bir şey olmuş. Çok kötü bir şey olmuş. Anlat, ne oldu?
Bir şey olmadı Yasemin. Ya biz seninle defalarca bu yüzden kavga etmedik mi? Hı? Asıl sen şimdi niye bundan vazgeçiyorsun onu söyle bana.
Kendi mutfağım olacağı için tabii ki de. Neden olacak başka?
Yok, ben sana derdimi tam olarak anlatamadım galiba. Burada çok fazla kalmayacağız. Tamam mı? Kendini kaptırma. Bizi burada bağlayan hiçbir şey yok artık. Mutfağını da başka bir yerde açarsın. Ben çok yoruldum buradan ya. Artık burada kalmak istemiyorum. Yasemin, ruhum çekildi benim. Yeter, yoruldum ya.
Oğlum sen burada fazla mı benzin kokluyorsun? Ne yapıyorsun ya? Tamam ya. Öf, bari gidene kadar açayım.
Dükkanı mı? Harika fikir biliyor musun? Aç dükkanı. Aç, arkandayım, destekçinim. Hadi git. Hadi işim var Yasemin.
Şşş. Buna fazla benzin koklatmayın ha. Gitmiş bunun kafa.
Ama şu dükkanımın haline bak ya. Her yer her yerde hiç toplamamışsınız.
Kızım ben dükkanı kapatmadan önce her şeyi topladım ya.
Aşk olsun babiş. Böyle mi topladın? Bu çaydanlık ne arıyor burada?
Söyle, ayağın sakat zaten. Hadi otur, biz hallederiz. Yorma kendini.
Anneciğim halletmemişsiniz işte. O yüzden ben de oturamıyorum. Baksana bu tencere burada duruyor. Bunun yeri ocaktır her zaman.
Haklısın kızım. Aslında dün gece o tencereyi ben eve götürecektim. Annenle aramızda yatsın diye. Tövbe estağfurullah. Tencereyi neresi olacak? Oradan sonra kaldırıyoruz.
Yok yok. Bu dükkana bir kadın elinin değmesi şart belli canım.
Pardon ama biz neciyiz burada?
Ya anneciğim kusura bakma ama çok boşlamışsın dükkanı.
Ay fırsat mı oldu sürekli başımızda bir musibet?
Ya Süheyla kızım her şeyin yerini değiştiriyorsun. Bulamayacağız sonra ama ya.
Yok babacığım, ben düzen getiriyorum. Buluruz, emin ol.
Müşteri geldi ya. Durun bir. Aa. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sizi şöyle alalım. Buyurun. Ne arzu ederdiniz?
Allah Allah. Millet deliye biz akıllıya hasret.
Buraya gelirken Gülriz Hanım aradı beni. Ya Asaf yeni bir şeyler planlıyor falan dedi. Gelene gidene dikkat edin dedi. Yabancılardan şüphelenin, ne bileyim sesi kötü geliyordu.
Acaba bu kadın...
Birine mi benzettiniz teyzeciğim?
Yo, pardon kızım. Doğru yere gelip gelmediğimden emin olmak istedim. İnternette gördüm. Yaptıklarınız pek lezzetli göründü de.
Ay evet, doğru yerdesiniz. Ne isterdiniz?
Yok canım artık o kadar da değil.
O zaman ben bir porsiyon sarma alayım.
Tamam Perihan Hanım, bize hemen bir porsiyon sarma getirir misiniz?
Şuayb'in karısı.
Ay ben de hemen sizin servisinizi açayım. Yeni açılıyorduk da.
Ya gerçek aşksan?